Fehmi Koru bu özellikle Erdoğan'ın diliyle ilgili olarak çok ciddi bir analiz yazısı yazdı. Affedersiniz demeden kullanılması gereken bir sözcük güncel siyaset diline sokulursa diye verir misin Cem? Aşağıya doğru gelelim. Analizine Fehmi Koru'nun kendi şey, bu fotoğraf, bu fotoğraf arkadaşlar işte gezi olaylarındaki tarihsel fotoğraflardan bir tanesi. Aşağıya doğru inelim Cemciğim. Evet. Sürtük sözcüğüyle ilgili ne olduğunu anlatıyor. Sürtük sözcüğünün ne anlama geldiğini. Aşağıya doğru inelim Cemciğim. Evet. Ülkemizin, eh, yo yo eh, yukarıya doğru gel ama heh, tamam. Ülkemizin yeni yetişmekte olanların büyük bölümü dün o sözcüğü ilk kez Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ağzından işitti. Partisinin grup toplantısında dokuz yıl öncesinin Gezi Parkı eylemlerini hatırlatırken sarf ettiği cümlesini aynen aktarıyorum. Düşünün, Dolmabahçe Valide Camii'nin içindeki, içinde bu eşkıyalar, bu teröristler. Bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle, bunlar çürük, bunlar sürtük. Cümleyi ilk kez ağzından çıktığında işittiğimde benim aklım ilk önce sürtük sözcüğüne değil, o sözcüğün kullanılma sebebi olan cami içerisinde bira şişeleri bulunduğu kısma takıldı. Gezi Parkı eylemleri henüz Taksim çevresini betonlaştırmayla sonuçlanabilecek değişiklikler plandan, planlandığı ve bu amaçla parktaki ağaçların kesilmeye başlandığı duyulduğunda var olanı koruma amaçlı gece nöbeti tutulmasıyla sınırlıyken o iddia gündeme gelmişti. Şimdi aşağı doğru inelim diyeyim, inelim. Diyor ki, neyse burada kal. Cumhurbaşkanı Erdoğan camide bira içildiği, ne yapıyorsun Cem? Camide bira içildiği veya bira şişeleri bulunduğu iddiasının doğru olmadığına dair açıklamayı işitmemiş olabilir mi? İşittiği halde görevi gereği bilebilecek durumdaki bir din adamının tanıklığını mı geçerli saymadı acaba? Kabataş, Kapataş'ta başörtülü genç bir annenin garip kıyafetli bir güruhun sözlü saldırısına uğradığı, o kişilerin çocuklu kadının üzerine işediği yolunda bir haber de aynı dönemde gündeme gelmişti. O zaman yazarı olduğum gazetede olayla ilgili görüntülerin varlığından söz eden haber ve yazılar çıktığı halde öyle bir olayın yaşanmış olabileceğine inanmamış, iddia sahibi genç kadının ifadesini yeni doğum yapmış bazı kadınlarda rastlanılabilen postpartum sendromu yorumlayan bir yazı yazmıştım. Şimdi arkadaşlar Fehmi Koru o geleneğin içerisinden geliyor ve dün Erdoğan'ın konuşmasındaki o üslubu eleştiriyor ve aynı zamanda da tarihi iki hatırlatma yapıyor. Kabataş yalanının ile ilgili ve camideki o içki içilmesi olayı ile ilgili olarak, bira içilmesiyle ilgili olarak. Ve şimdi Medyada AK Parti deniliyor ki Erdoğan aslında cami içindekilerine söyledi, gezi olaylarına katılana söylemedi diyor. Kardeşim açık net, cami içindekilerini kastederken bir bütün olarak geziye katılanlarla ilgili bu ifadeyi kullanılıyor. Ve bir şey daha söyleyelim. Şimdi tarihe gidelim isterseniz. Elinde bira şişesi olduğu, bira kutusu olduğu ifade edilen o gencin ifadesine gidelim. Tarihi şöyle bir sayfasını çevirelim. Cem lütfen verir misin ekrana? Evrensel. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii şeyi de şöyle o haberi okuyalım. dört Haziran iki bin on üç tarihinde eylemcilerin polis müdahalesine, müdahalesinde sığınmak için girdikleri Dolmabahçe'deki Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nde bira içti, içtiklerini iddia etmişti. Dönemin Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de iddiayı tekrar etmişti. Arkadaşlar haber, basına yalan haber servisi yapıldı ve bu haberin servis edilmesinde on bir Haziran iki bin on üç tarihinde gerçekleşen AK Parti grup toplantısında Erdoğan camide bira içildiğine dair görüntüler ellerinde olduğunu söyledi. Cuma günü görüntüleri yayınlayacağını söyleyen Erdoğan, ne olmadı yahu bütün görüntüler elimizde, görürler görürler merak etmeyin demişti. Ancak bugüne kadar caminin içerisindeki o video görüntüleri yayınlanmadı. Ve camide içki içildiği haberini kamuoyuna ilk servis eden Cihan Haber Ajansı ve Samanyolu T V'ydi iki bin on üç yılında. iki bin on beş yılında iktidar karşıtlığına dönen o günkü cemaat haberin yalan olduğunu iki yıl sonra yazmıştı. İşte olay bu, bu bira kutusu. Şimdi müezzin çok net bir şekilde ben dedi ki yalan söyleyemem kardeşim. İşte Cihan Haber Ajansı'nın haberi bu arkadaşlar. Tarih sıfır bir altı iki bin on üç. bir Haziran. Dün yani. Tam altı yıl önceki haber bizzat cemaatin yayın haber ajansı Cihan Haber Cihan Haber tarafından servis edildi kamuoyuna. Ve yirmi altı yaşındaki kuaför Emre Öztürk elindeki üç yüz otuz milimlik kutunun kola olduğunu duyurdu. Şu arkadaşlar. Ve hayatının kaya, karardığını, bu fotoğraftan sonra babam beni evlatlıktan reddedeceğini söylüyor. yedi yıl birlikte olduğum nişanlım yüzüğü attı diyor. Ve elindekinin bir bira kutusu değil bir kola kutusu olduğunu ifade ediyor ve tüm kıyamet bunun üzerinden yaşanıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da dışarıdaki bir bira kutusu üzerinden başlıyor. Şimdi İlginç bir şey var o dönemde. Boş bira kutusunun markası, rengi ve ezilme biçimi aynıdır. Çünkü her iki yerde çekilen boş bira kutusu aynı boş bira kutusudur. Bir bira kutusu caminin değişik yerlerine götürülmüş, buralarda fotoğrafı ve videosu çekilmiş ve birden fazla bira kutusu olduğu izlenimi yaratılmıştır. Şunun arkadaşlar. Ve A A'nın servis ettiği on üç fotoğraf arasında hiçbir yerde boş bira kutusunun olmadığı vurgulanmış. O dönem için. Gezi direnişi sırasında Dolmabahçe'deki eylemcilerin camide bira içtiği haberlerinin Milli Saraylardan sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Yasin Yıldız'ın camiye girmesi sonrası basına servis edildiği iddia ediliyor. Gazetecilerin eylemcileri camiyi boşaltmadan gece saatlerinde çektiği görüntülerde bira kutusuna rastlanmıyor. Yasin Yıldız'la birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Saraylara bağlı bir ekibin camiye girdikten sonra sabah saatlerinde çekilen fotoğraflarda aynı bira kutusunun farklı yerlerde görüldüğü tespit ediliyor. Şimdi tüm olay aslında Kabataş yalanının fotoğraflarını ver lütfen Cem, haberlerini. Kabataş yalan, bu değil, Kabataş yalanındaki üzerime işediler bilmem ne yaptılar diyen kadınlar küfrediyor, erkekler vuruyordu. Sırrı. Arkadaşlar düşünün, bu bir belediye başkanının, dönemin belediye başkanının geliniydi. Nerenin? Bahçelievler Belediye Başkanı'nın. Kabataş saldırısı elli iki saniyede oldu. Bakın gazetelerin manşetlerine iyi bakın. Bir yalan nasıl atılır ve bilinçaltına nasıl yerleştirilir? Devam Cem. Sonra bu Kabataş'taki yalanı yazan gazetecilerin listesi bu arkadaşlar. Tarihin dönüm noktası. Bu gördüğünüz ekrandaki tüm gazeteciler bu yalanı savundular ve aynı zamanda da gazetelerinde ve köşelerinde başlık attılar. Devam et. Tüm gazetecilerin yaklaşık bir, devam edeceğim. Gazete başlıklarıyla olan. Evet. on dört yazar Kabataş yalanı için aynı başlığı attılar arkadaşlar. Diliniz kaba, vicdanınız taş diye. Bakın. Aynı başlığı. Yani hepsi bir, bir akşam oturdular daktilolarının ve bilgisayarlarının başına yazmaya başladılar. Tık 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 tık. Başlık ne atalım abi? Diliniz kaba, vicdanınız taş. on dört yazar aynı başlığı attı.
Hiçbir yerden talimat gelmemişti. Hiçbir yerden talimat almamışlardı. Sadece o andaki hissiyatlarıyla yazdılar. Yediniz mi? Hatta onlarca gazetenin aynı başlıklara attıklarını hatırlayın ve hala devam ediyor. Camide içki içildi olayı da kocaman. Şimdi aradan bu iki bin on üç yılında Cihan Haber Ajansı ve Zaman Gazetesi o dönemde başlıklarla bunu desteklerken daha sonra aradan iki yıl sonra on büyük yalan altında bu sefer dediler ki nerede? Kabataş yalanının kabına sığmadı ve camide içki. on büyük yalan. Ama ne zaman? İktidarla artık cemaat kılıçları çektiği dönemde. Kılıçlar çekilmeden önce cemaatin gazetelerinde, cemaatin televizyonlarında he he, neler yazılıyordu. Bakın işte elli iki saniyelik kabusun ifadesi. Zehra Develioğlu'nu hedef alan Kabataş'taki olay sıradan bir saldırı ya da taciz değil. Tam anlamıyla linç girişimiydi. Geziyi itibarsızlaştırmak, gezi eylemlerini itibarsızlaştırmak üzerine kurgulanmış kocaman yalanlardan bir tanesiydi. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan artık onu ağzına almıyor, yalan alabildiğini ortaya çıktığı için, ama camideki onu tekrarlamaya devam ediyor. Ve sürtük diye de aslında o günden bugüne başlatılan psikolojik harp ve zihin altındaki ifade biçimleri konuşulmaya devam ediyor. Şunun altını çizelim. O günden bugüne hem Kabataş yalanı hem cami olayı çürütülmüş bir yalandır, çürütülmüş düzmece bir hikayedir. Yani düşünün ki o camideki imam görseydi o görüntüyü ve söyleseydi ya da korksaydı ve söyleseydi o cami imamı bir din adamı olarak onun sözü muteber olacaktı. Ama görmedim, böyle bir olay yaşanmadı. Madımak olayının benzerinin yaşanmasından korktum diyen bir din adamının sözüne itibar edilmedi. Din adamı sürüldü, sürgünlere uğradı. Neden? Çünkü iktidarın o günkü o psikolojik harbine, psikolojik savaşına destek vermemişti. Vicdanına teslim olmuştu. Bugün ne deniyor? E, din adamı her tarafta göremezdi ki kardeşim. Caminin içinin her yerinde aynı anda olamazdı ki diyorlar.
Yani yalan devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor ve seçimlere kadar her şeyi bir merkezden düzenlenen psikolojik harpin tüm taktiklerini izleyeceğiz. Tüm taktiklerini. Buna kim yenik düşecek, kim teslim olacak onu da göreceğiz.